Tekrardan merhabalar arkadaşlar. Bu videoda yine gateio borsasında düzenlenen bir startup sekmesi altında bulunan bir ön satıştan bahsetmek istiyorum. Ama ilk olarak gateio borsasında hesabınız yoksa açıklama kısmındaki linke tıklayarak kayıt olabilirsiniz. Yeni kayıtlı kullanıcılar için hazırladığım fırsatlar videosunu açıklama kısmına bırakıyorum ve bu fırsatlar linklerini de bırakıyorum. Oradan yeni kayıt olduğunuzda başlangıç ödüllerini kazanabilirsiniz. Şimdi üye olduktan sonra bu startuplara katılmak için kimlik doğrulama yapmanız gerekiyor. Kimlik doğrulama yaptıktan sonra buradan startup sekmesine tıklıyoruz. Burada geldiğimizde birçok ön satışın olduğunu görüyoruz. Ama benim burada bahsetmek istediğim Play to Earn NFT GameFi projelerinden biri olan Heroes and Empires olan projeden bahsetmek istiyorum. Şimdi tıklıyorum buraya. Bu şekilde bir sayfa açılmış oluyor. Bu videoyu yayınladığımda 3-4 gün sonra başlamış olacak projenin ön satışı. Buradaki sayaç bittikten sonra bu ön satışa katılmanız gerekiyor. Ön satışa katılmak için hesabınızda en az 10 DAO bulunması gerekiyor. Bunun hesaplamasıyla alakalı da bir video hazırlıyor olacağım. Şimdi ilk olarak şurayı bir kısaca bir Türkçe'ye çevirip neden bahsettiğimden bahsetmek istiyorum. Heroes and Empires modern RPG oyunu ve blockchain teknolojini birleştiren ilk NFT oyun projelerinden biridir. Play to Earn ögesinin yanı sıra aynı zamanda üst düzey grafikler, yenilikçi otomatik savaş oyunu ve rekabetçi bir PvP sistemi aracılığıyla eğlenceli bir oyun deneyimi sunar. Heroes and Empires Idle RPG'nin ayırt edici unsurlarını ve blok zincir teknolojiyle bağlantılı otomatik satranç taktikleri, oyun Unity motorunun modern oyun ve üst düzey grafikleriyle geliştirildi ve oyun diğerlerinden ayrılıyor. Heroes and Empires oyunculara en iyi deneyimi sunmak için hem PC'de hem de mobilde uyumlu olacak. Şimdi buraya geldiğimizde ilk olarak şuradan web sitesine göz atmak istiyorum. Daha oyunun demo sürümü yok ama bizim görebileceğimiz bir video var. Bir dakika. Şuraya tıkladığımda şöyle kısaca bir videodan bir kesit oynatmak istiyorum. Bakın şu şekilde bir savaş oyunu olacak. Kartlarla alakalı. Bu Play to Earn oyunlar son zamanlarda çok meşhur.
Şimdi indiğimizde biraz buradan bahsetmiştim zaten. Yine kısaca sayfayı bir Türkçe'ye çevirip daha detaylı bilgiler edinmek istiyorum. Kahramanlar ve imparatorlar. Burada detaylar yazıyor. Oyun oynamak, oyna kazan. Bu oyna kazan oyunlar son zamanlarda Metaverse ile birlikte çok popüler. Hatta bu Axie Infinity'den sonra birçok oyna kazan play to earn oyunları yapılmaya başladı. Burada görüyorsunuz birçok özellik bulunacak. Burada nasıl oynanırla alakalı detaylar var. Şimdi oraya gelmeden şuradan takım hakkında bu roadmap'ine bahsetmek istiyorum. Biz October'dayız. Burada yapılacak sen merkezi ve merkeziyetsiz borsalarda listelenecek, partnership'ler yapılacak. Burada oyunun blockchain versiyonu olmadan çıkacakmış. Burada Aralık, Kasım'da da blockchain üzerinde çıkacak ve birçok özellik başlayacak. Yani burada ay sonu, yıl sonunda oyunun birçok özelliği aktif oluyor olacak. Burada takım olarak takım hakkında bilgiler edinebilirsiniz. Buradan dilerseniz tıklayıp LinkedIn sayfalarına da göz atabilirsiniz. LinkedIn sayfalarına da göz atabilirsiniz. Burada birçok takım var ve hepsinin takımının LinkedIn hesapları var. Burada yatırımcıları var. dao maker, Megala Ventures. Bu Megala Ventures bu GameFi oyunlarına, Play to Earn oyunlarına oldukça yatırım yapan şirketlerden, yatırım gruplarından biri. Thetan Area, Raptor Capital, Kiwi Group gibi. Burada da destekçileri ve yatırımcılarını görüyoruz. Burada birçok projenin olduğunu görüyoruz. Burada detaylar yazıyor. Şimdi şuraya geldiğimizde tokenometrik kısmına geldiğimizde de toplam bu kadar olduğunu, takıma %15'inin ayrıldığını burada detaylar yazıyor. Şimdi tekrar gateio Startup sekmesine geliyorum. Yani bu GameFi oyunlarının, Play to Earn oyunlarını bu son zamanlarda 2022'ye doğru çok popüler olacağını düşünüyorum. Çünkü bu Axie Infinity sıfırdan başlayarak token fiyatı oynandıkça, yani oynanma sayısı arttıkça 150 dolarlara kadar gelmişti. Şimdi burada toplam bu kadar token satılacak. Bu token'ın birim fiyatı bu kadar. Gateio'da ön satışlarda yapılan ödemeler USD, yani Gate USD olarak ödenmesi gerekiyor. Dağıtım, örneğin siz bir hesap yaptınız ve hesabınıza 40 token düştü. Bunun %25'i listelenme öncesi. Diğer kalan kısımları da her 3 ayda bir %25 olacak şekilde hesabınıza geliyor olacak. USD geliyor, ödeme yapılacak. DAO kilitlemeniz gerekiyor. Kilitlediğiniz DAO 10 gün boyunca kilitli kalacak. Bu kilitli kaldığı sürece fiyatı artsa da azalsa da satış yapamıyorsunuz. Bu şekilde burada örnek bir hesaplama var. Şimdi ben bunu kendi hazırladığım Excel tablosundan anlatmak istiyorum. Toplam bu kadar satılacak. Bir kopya için bu değil de toplam bir kopya için en az 10 DAO kilitlemeniz gerekiyor. Buraya geldiğimizde siz 50 DAO kilitlediniz ve toplam bu kadar DAO kilitlendi. Buradan sizin payınız için burada 50 bölü bu 2 milyondan bu sizin payınız oluyor. Bu payınız çarpı buradaki toplam token sayısı sizin payınıza düşen token miktarı oluyor. Burada ne kadar fiyatı olacağını yazdım. Yani 0.01 USDG. Bununla da bunu çarptığımızda ödemeniz gereken birim miktarı bu oluyor. Bunu ödedikten sonra token'ı alabiliyorsunuz. Token aldıktan sonra listelenmesini bekleyeceksiniz. Listelenmesi öncesi payınıza düşenin %25'i hesabınıza düşecek. Buradan katıldıktan sonra şuradan startup sekmesi altında tüm detaylara ulaşabilirsiniz. Nasıl katılınacağını da kısaca bahsetmek istiyorum. Buradaki sayaç dolduktan sonra hesabınızda DAO olması gerekiyor. Bir miktarda USDG olursa güzel olur. Bu ne kadar ödeyebileceğinizi tahmini olarak zaten altında yazıyor olacak. İlk olarak buradaki sözleşmeyi imzalamanız gerekiyor. Bu sözleşmeyi de okuyabilirsiniz. Sayfaya dönüyorum. Sonra burada bu sayaç tamamlandıktan sonra burası açılmış oluyor. Ve bu butona basılması gerekiyor. Butona basıldıktan sonra ne kadar kopya almanız gerekiyor? Bir kopya için 10 DAO, 2 kopya için 20 DAO, işte 4 kopya için 40 DAO gibi miktarlar hesabınızda bulunması gerekiyor. Bu bulunduktan sonra başvuru yapıyorsunuz. Orada altta kısımda sizin görünmesi gerekiyor. Sonra payınıza düşen en sonunda hesaplanıyor. Burada şuradan duyurular kısmından takip etmenizi tavsiye ederim. Burada listelenme ve tüm bu ön satışların sonuçlarının duyurusu yapılıyor. Bu şekilde bu video bilgilendirme amacıyla hazırlanmıştır. Kesinlikle yatırım tavsiyesi değildir. Başka bir videoda görüşmek üzere.